Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyonların beşinci testiyle devam ediyoruz. Şekilde f r'den r'ye fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx eşittir fx eksi bir eksi dört denklemini sağlayan kaç farklı x gerçel sayısı vardır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar şu ne demek? Grafiği bir birim, bir birim sağa ötele. Şuradaki dört ne demek? bir, dört birimde aşağı ötele demek değil mi? Şimdi o zaman sırayla bu adımları uygulayalım arkadaşlar. Önce bir birim sağa öteleyeceksem ben artık eksi beşten değil de nereden geçecek? Eksi dörtten geçecek. E, sıfırdan değil de şuradan sıfırdan değil de artık birden geçecek. Ve son olarak da beşten değil de altıdan geçecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, şurası bir olacak. Şurası da eksi dört olmuş olacak. Tamam, şu adımı hallettik. Şimdi ne yapacağım? dört birim aşağı öteleyeceğim. Rengimi de değiştireyim. dört birim aşağı öteleyeceksem bakın şurada tepe noktası bir ya arkadaşlar. O zaman ne olacak? Tepe noktası, bakın şurayı da bir temizleyeyim. Kendime yer açayım. Evet. üç birim aşağı, dört birim aşağı indirdiğim zaman artık birden değil de eksi üçten geçmesi gerekiyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Tepe noktasını eksi üçte yapacak. Tamam. Şöyle gelecek o zaman. Şöyle gelecek. Ve şöyle bir grafiğimiz olmuş olacak arkadaşlar. E şimdi böyle baktığım zaman mavi ile hiç siyahın kesişme noktaları var mı arkadaşlar? Yok. O yüzden bu denklemi sağlayan reel kök de yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Ortak bir noktaları olmadığından dolayı demek ki hiç sağlayan değer yok. Doğru cevabımız E şıkkı. Bence güzel soru. Buna bir işaret koyabiliriz. İkinci sorumuzla devam edelim. Yandaki şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir mutlak değer fx eksi üç artı bir fonksiyonun aynı aralıktaki grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yani ben burada kaçamak çözüm yapmayacağım, tamam mı? Şıklardan giderek de tabii ki yapabiliriz ama e, buradaki asıl amacımız grafiği kendimiz çizebilmek. Yani sonuçta buradaki hazırlıkların hepsi limit türev integrale arkadaşlar. Yani oralarda rahat edelim diye. Hani burada e, tamam yani kaçamak cevaplardan gidebiliriz ama soruyu öyle bir ayarlarlar ki soruyu grafiği çizmek durumunda da kalabiliriz arkadaşlar. Zor sorularda yorum yapabilmek için yani bu grafik çizimlerine biraz hakim olmamız gerekiyor açıkçası. Ben çizerek devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Bakın önce grafiği şuradaki üçten dolayı ne yapacağım ben? Sağa kaydıracağım. üç birim sağa kaydırdığım zaman şuradaki teğet eksi üç nereye, nereden geçecek arkadaşlar? Tam orijinden geçecek değil mi?
Evet, orijinden getirdim. Şu şekilde bakın e, şu ikiyi de üç birim sağa kaydırdığım zaman artık ne olacak? beş olacak. Şu iki ile orijin arasındaki fark iki birim, iki birim değil miydi arkadaşlar? O yüzden bakın şu tam kırılma noktası da bakın aradaki farkın iki birim olması için şuranın da üçte olması lazım. E şimdi en sonunda ne yapacağım? Bu bir birim yukarı kaldır demek. E o zaman bu grafiği bir birim yukarı kaldıracaksam ben ne olacak? Şöyle bir şey olacak. Tabi bunu yapmadan önce tabi şurada bir mutlak değerini alacağız. Öyle değil mi arkadaşlar? Mutlak değerini alacağız. Evet, aman aman. Mutlak değerini almak demek ne demek? Grafiğin x ekseninin altında kalan kısmını yukarı katla demek. E sadece şu kısım değil mi? X ekseninin altında kalan. Ben bunu yukarı katlayacak olursam şöyle bir şey olacak. Tamam, şu parçayı siliyorum o zaman. Evet. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi bir birim yukarı kaldıracağım. Şöyle, şöyle bir birim de yukarı kaldırdığım zaman şöyle olacak. Şurası bir olmuş olacak. Öyle değil mi? Evet, buna uygun şıkkımıza baktığımız zaman arkadaşlar zaten dört ile altı demiş. Halbuki x eksenindekiler üç ile beş olması lazımdı. Burası gitti. Burası üç ile beş ama şuranın, şuranın ne olması lazımdı arkadaşlar? Bakın şu bir birim yukarıda olması lazımdı. Şu şuranın noktanın. Öyle değil mi? Bak tam şuraya tekabül ediyor. Evet, o yüzden B şıkkı da olmaz. E, C şıkkı zaten tam bizim çizdiğimiz gibi. Cevap C. Diğerlerinin de neden olmadığına bakalım arkadaşlar. Zaten bak x ekseni de burada yapışmış değil mi? Yani x ekseninin halbuki bir birim yukarısında olması lazım. D'de değil. Yine arkadaşlar bakın burası üç de burası beş olması lazım. E, altı olmuş. Zaten e, bizim grafiğimize de pek de benzemiyor arkadaşlar açıkçası. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik üçüncü soruya. Okuyalım. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f mutlak değer x eksi bir eşittir sıfır denkleminin kaç farklı gerçel kökü vardır? Yani biz istesek e, grafiğinde çizebiliriz ama bu sefer farklı bir yoldan yapmış olalım arkadaşlar. Ne yapalım? Şimdi şu denklemin kökleri bakın. Fx fonksiyonunun kökleri eksi iki, bir ve sıfır ya. Neden anladık arkadaşlar? Nereden anladık? Çünkü x eksenini bakın grafiği x ekseninde kesen noktalar bakın e, denklemin kökleri olur. Değil mi? O zaman arkadaşlar bakın ben sırasıyla ne yapmam lazım? Bunun sıfıra eşit olması için bak bu y eşittir sıfır, sıfır doğrusu ya. Yani şu x ekseni. Öyle değil mi? Şimdi o zaman ne yapacağım ben? Üçünü ayrı ayrı değerlendireceğim. Şöyle mutlak değer x eksi bir eşittir eksi iki diyeceğim. Mutlak değer x eksi bir eşittir bir diyeceğim. Bir de mutlak değer x eksi bir eşittir üç diyeceğim. Bu üç durumu inceleyeceğim ve kökleri bulmuş olacağım. Buradan mutlak değer x eşittir eksi bir. E, mutlak değerin için negatif olmayacağından dolayı buradan Kök gelmez arkadaşlar. Buradan mutlak değer x eşittir iki. X buradan artı eksi iki değil mi? iki tane kök geldi. Buradan da benzer şekilde mutlak değer x eşittir dört. X buradan artı eksi dört gelmiş oldu. Kaç farklı gerçel kök vardır? Değil mi? Artı iki eksi iki artı dört eksi dörtten dört tane reel kök gelmiş oldu arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, geldik beşinci soruya. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Tamam. Y eşittir f üç x fonksiyonunun grafiği ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı sekiz birim olduğuna göre n kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bu fx fonksiyonunun grafiği ya. Bakın şuradaki n. Ama e, biz x gördüğümüz yere ne yazmışız? üç x yazmışız. Öyle değil mi? E ben üç x yazdım. X gördüğüm yere üç x yazdım da o zaman buradaki n değerinin de üçte bire düşmesi lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Yani buranın artık e, n değil de n bölü üç olması lazım. Neden? Şuradaki muhabbetten dolayı arkadaşlar. Çünkü bak ben burada x gördüğüm yere n yazıyorum. Demek ki bunun yine fx e, olabilmesi için bakın ne yapmam lazım benim? üçlerin sadeleşmesi lazım. N bölü üç olması için. Değil mi? N'i vermesi için daha doğrusu. Tamam, anlaştık. E o zaman bunun alanını bulacak olursam ne olacak? N bölü üç çarpı sekiz bölü iki eşittir sekiz olması lazım. Burada sekizler birbirini götürür. N eşittir altı gelmiş olur değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Umarım anlaşılmıştır. Geldik altıncı soruya. Olduğuna göre B bir kesişim B ikinin grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor soruyor arkadaşlar. Şimdi beta bire bakacak olursak biz B, şu x kare artı y kare, bak şöyle olsa x kare artı y kare eşittir bir olsa bu birim çemberdir. Öyle değil mi arkadaşlar? Birim çember denklemi. Birim çember. E tamam ama birim, yani çemberin genel denklemi nedir? X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r karedir. Öyle değil mi? Burada a, a sıfır, b de sıfır, r de özellikle bir olduğu zaman biz buna birim çember diyoruz. Birim çember dediğimiz zaman zaten yarıçapı bir birim olan çember diyoruz. Bu özellikle hem yarıçapı bir birimmiş. Bu da A ve B'nin sıfır olmasından dolayı da tam orijinden geçiyormuş arkadaşlar. Orijinde. Merkezi orijinde olan ve yarıçapı bir birim olan çembermiş aslında bu. E tabi bu e, birden küçük dediğine göre arkadaşlar, bakın şimdi hemen bir çizelim şöyle. Şöyle çizdim. Yarıçapı bakın tam merkezde olmayacak mı? Bak merkezi tam orijinde olmayacak mı? Evet. E şimdi yarıçapı da bir olmayacak mı? Evet. Sıkıntı yok. Ee, birden küçük olacaksa arkadaşlar, birden küçük olacaksa bu ne olur arkadaşlar? Bakın şu içini boyadığım kısım olur. Öyle değil mi? Tamam.
Şimdi ikinci kısma bakalım. Şurada da e, y küçüktür x kare değil mi? Normalde biz y eşittir x karenin grafiğini nasıl çizeriz? Y eşittir x karenin grafiğini nasıl çizeriz arkadaşlar? Hemen burada grafik üstünde gösterecek olursam y eşittir x karenin grafiği şöyle olur. Normalde böyledir. Öyle değil mi? E tamam ama şimdi bir tane nokta alacağım. Yani üst kısmı mı, şu kısmı mı boyayacağım yoksa alt kısmı mı boyayacağım arkadaşlar? Ona karar verebilmek için de ne yapacağız? Ne yapacağız? Mesela bunun fazla gittik. Dışında şurada bir tane benim bildiğim bir nokta alacağım. Mesela bu nokta ne olsun? sıfıra eksi iki olsun. Bu sağlarsa, bu nokta bu denklemi sağlarsa demek ki alt tarafını boyayacağım. Sağlamazsa demek ki üst tarafını boyayacağım. Tamam mı arkadaşlar? sıfıra eksi iki yazdım şimdi. E, x'i sıfır, y'si eksi iki değil mi? Eksi iki küçüktür. X'e de sıfır yazdım. sıfırın karesi yine sıfır. Eksi iki küçüktür sıfır. Sağladı mı? Sağladı. E demek ki benim alt tarafı boyamam lazımmış. Alt tarafı boyamam lazımmış. Alt tarafı da boyayacak olursam o zaman ne olacak? Bak şu tarafı boyamış olacağım. İkisinde de ortak boyadığım kısım ne olacak arkadaşlar? Bakın alt kısım olacak. Öyle değil mi? Üst kısımda boyalı yer kalmayacak arkadaşlar. E o zaman zaten baktığımız zaman zaten şu C şıkkının, D şıkkının, E şıkkının olması mümkün mü? Mümkün değil. Hadi kalsanız kalsanız en fazla A şıkkı arasında kalırsınız. Ama zaten biz grafiğin alt tarafının boyanacağını da söyledik arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Bence buna da bir yıldız atabiliriz. Geldik yedinci sorumuza. Yukarıda f fonksiyonunun f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Tamam. Hx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman ne yapacağız bunu? Deneyeceğiz yani şıklardan. Şimdi ee, ne diyelim arkadaşlar? Şöyle diyelim. Fx şöyle biz kendimiz çizmeye çalışalım bir. Fx'in sıfırdan büyük olduğu durum ve mutlak değerli ifade olduğu için fx'in sıfırdan küçük olduğu durumu inceleyelim. Burada fx büyüktür sıfır için arkadaşlar sıfır olsun. O zaman o zaman bizim grafiğimiz nasıl olur? iki fx artı burası da pozitif olacağından dolayı yine iki fx olarak çıkar. Bölü dörtten dört fx bölü dörtten fx olacak. Yani fx'in sıfırdan büyük olduğu noktalarda grafiğimizde bir değişiklik olmayacakmış. E bakalım o zaman şimdi grafiğe. Fx'in sıfırdan büyük olduğu noktalar neresi? X ekseninin üstünde kalan kısımlar. Yani e, şu kısımlar değil mi? E, ve şu aralıktaki kısımlar. Öyle değil mi? Sıfırdan büyük. O zaman biz kendimiz çizelim arkadaşlar hemen şurada.
Fx'in sıfırdan büyük olduğu noktalarda herhangi bir değişim olmayacak. Fx'in aynısını çizeceğim. O da şu değil midir? Bakın eksi altıya kadar geldim. Ve iki ile dört aralığı. iki ile dört aralığı da şöyle değil mi? Tamam. Bu şekilde çizdim arkadaşlar. Geri kalanını ne yapacağız? E, geri kalanını da fx'in sıfırdan küçük olma durumuna göre değerlendireceğiz. Hemen şuraya yazayım ben. Fx küçüktür sıfır olsun. E bu sefer ne olacak arkadaşlar? iki fx e, mutlak değerin içerisi negatif olduğundan dolayı önüne eksi alarak çıkacak. Fx bölü dört, bu da sıfır olacak. Öyle değil mi? Yani fx'in sıfırdan küçük olduğu noktalarda y eşittir sıfırı çiz diyor. Şimdi arkadaşlar fx'in sıfırdan küçük olduğu noktalar x ekseninin altında kalan kısımlar, yani şu kısımlar değil mi? Bir de aynı zamanda dördün sağ tarafı değil mi arkadaşlar? dördün sağ tarafında ben neyi çizeceğim mesela? sıfırı çizeceğim. Y eşittir sıfır. Şu değil mi? Evet. E, eksi altı ile eksi iki arasında da sıfırı çizmeyeceğim arkadaşlar. Y eşittir sıfır. O da bu şekilde değil mi? Evet. Demek ki bizim çizdiğimiz grafiğe benzer grafik hangisi arkadaşlar? Bakın C şıkkı sağlıyor. Öyle değil mi? Evet. Bence bu da güzel soruydu. Buna da bir işaret koyabiliriz. Bakın arkadaşlar, grafik çizimleri gerçekten çok önemli. Bazı sorularda bize o kadar çok kolaylık sağlayacak ki ilerleyen zamanlarda da göreceksiniz. Özellikle limit türev integrale geldiğimiz zaman. Evet, geldik şimdi sekizinci soruya. Fx eşittir x çarpı mutlak değer x, gx eşittir x eksi iki olduğuna göre y eşittir gofx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şu gofx'i ben nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim değil mi? G bileşke fx şeklinde yazabilirim. Şimdi fx'in ben ne olduğunu biliyorum şurada. X çarpı mutlak değer x olduğunu biliyorum. Öyle değil mi? Ben bu e, fx fonksiyonunu alacağım. Nerede? Gx fonksiyonunu da yerine yazacağım. Yani şöyle x çarpı mutlak değer x eksi iki. Aslında ben bunu, bunu çizeceğim arkadaşlar. Evet. Tabii bunu da çizebilmem için ne yapmam lazım arkadaşlar? Ee, parçalı şeklinde yazmam lazım. Şöyle x büyüktür sıfır iken nasıl çıkacak arkadaşlar? Ee, x çarpı x'ten x kare eksi ikiyi çizeceğim. X küçüktür sıfır iken eksi x kare eksi ikiyi çizeceğim. Öyle değil mi? O zaman şurada çizelim hemen. Kendimiz yapalım bu çizimi. Kritik noktamız sıfır ya arkadaşlar. Sıfırın sağ tarafında x kare eksi ikiyi çizeceğim ben. Normalde x kare, x kare normalde şu değil midir? Evet. X kare eksi iki, iki birim aşağı indirmeyeceğim ben bunu. Evet. Şunu sildim.
Şurası eksi iki. Ama sıfırın sağ tarafında çizeceğim için benim o zaman şu sol tarafı silmem lazım. Öyle değil mi? Sol tarafı silmem lazım. Sildim, sildim ve sildim. Evet. Bu şekilde yapmış olduk. Çok da güzel çizemedim ama sıfırın sol tarafında da eksi x kare eksi ikiyi çiz diyor. Sıfırın sol tarafında eksi x kare eksi iki. Normalde eksi x kare nasıl çizilir arkadaşlar? Şöyle çizilir. Öyle değil mi? E, eksi iki ne, ne demek? iki birim aşağı indir demek. E ben bunu iki birim aşağı indireceksem, indireceksem ne olacak arkadaşlar? Şöyle normalde şöyle bir şey olması lazım. Öyle değil mi? Ama sol tarafını çizeceğim için benim şu sağ tarafı silmem lazım. O zaman grafiğimiz tam da bu şekilde olmuş oldu. Buna benzer grafik hangisi arkadaşlar? Yani B şıkkı, B şıkkı uyuyor. Öyle değil mi? Bizim çizdiğimize. Ben biraz e, düzgün çizemedim. O ayrı bir şey. Ama B şıkkı uyuyor. Evet. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruya. Fx eşittir x kare artı mx artı n fonksiyonunda her x eleman reel sayı için mutlak değer fx eşittir e, eksi fx eşittir sıfır. O zaman ben şimdi şu fx'i diğer tarafa atacak olursam mutlak değer fx eşittir fx. Bu ne demek arkadaşlar? Bir fonksiyonun mutlak değeriyle kendisi eşitse bu demek ki x ekseninin altında herhangi bir yer yok demektir. Öyle değil mi? Öyle değil mi arkadaşlar? E, o zaman ne, ne demektir bu? Bu ne demektir? Ya x eksenine, bakın x eksenine ya teğettir. Bakın ya x eksenine teğet de olabilir. Değil mi? Şu eşitliğin sağlanabilmesi için. Veya, veya x ekseninin üstünde de olabilir arkadaşlar. Öyle değil mi? Ama x ekseninin altında kesinlikle olmayacak. Neden? Eğer olsaydı zaten ben bunu mutlak değerle ne yapacaktım? Katlayacaktım. E bu eşitlikten de bahsediyorsam ben arkadaşlar demek ki fx'in x ekseninin altında olmaması demek. E, teğetlik de olabilir arkadaşlar. E şimdi teğet yani x ekseninin üstünde olması demek ne demek? Delta küçüktür sıfır demek. Öyle değil mi? X ekseninin üstünde ise kökleri olmayacak ya, reel kök olmayacak. Mut, e, delta küçüktür sıfır diyeceğim. Ama teğet de olabilir. Teğet de olabilir. E, teğetlikten dolayı arkadaşlar ne olacak? Ben burada eşitlik de getirebilirim. Yani demek ki delta'nın e, küçük eşit sıfıra olması lazım. E buna göre arkadaşlar bizim fx fonksiyonumuz x kare artı mx artı n değil mi? E burada delta'yı bulacak olursam b kare eksi dört a c'den m kare eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz de n olduğundan küçük eşittir. Küçük eşittir sıfır. Buradan m kare küçüktür, küçük eşittir dört n olacak ki doğru cevabımız E şıkkı. Bence bu da güzel soru arkadaşlar. Buna da bir işaret koyabiliriz. En azından biraz yorum yapmamız istenmiş soruda. Evet.
Geldik onuncu ve son sorumuza. F fonksiyonunun periyodu beş ve f üç eşittir on altıdır. H fonksiyonunun periyodu üç ve H yedi ondur. Evet, f fonksiyonunun periyodu beş demek ne demek? Yani mesela bunun hep beşte bir aynı değeri veriyor demek arkadaşlar. Yani burada f üç e, efendime söyleyeyim beş eklersem ne olacak? F sekiz. beş eklersem F on üç. beş eklersem F on sekiz. beş eklersem F yirmi üç. Böyle böyle gidecek. Tamam mı? Kaç olacakmış bu? on altı. E benzer şekilde bakın H yedi onmuş. Tamam. E, H'ın periyodu da üçmüş arkadaşlar. Demek ki hep üç eklediğim zaman yine aynı değerleri verecek. H on, H on üç, e, böyle böyle H on altı, değil mi? H on altı, e, H son dokuz, on dokuz yazalım. Bu da neymiş? onmuş arkadaşlar. Bakalım. Şu ne demek? Bunu açacak olursam H bileşke F on üç demek. Öyle değil mi? E, F on üç, F on üç şurada baktığım zaman F on üç on altı değil mi? Şurası on altı. E demek ki benden H on altıyı soruyor ya. E H on altı da arkadaşlar ona eşit değil mi? Evet. O zaman doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.